Kimi kısıtlama ile geçecek olan bayramlık alışverişi için çıktı sokağa, kimi pazar çantasını doldurmak istedi. Malatya caddelerinde trafik durma noktasına geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı 17 günlük tam kapanma 29 Nisan akşam saat 19'da başladı. 17 Mayıs sabah saat 5'e kadar devam edecek.
Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan tam kapanma bu akşam saat 19 itibariyle başladı. Kısıtlama öncesinde vatandaşlar görmüş olduğunuz gibi cadde ve meydanlara akın etti.
Akşam saat 19'da başlayan kısıtlamaya saatler kala vatandaşlar cadde ve meydanlara akın etti. Trafikte uzun araç kuyrukları oluştu.
17 günlük sokağa çıkma kısıtlamasına 5 saat kala cadde ve meydanlarda yoğunluk oluştu. Özellikle trafik adeta durma noktasına geldi.
Vatandaşlar 17 günlük kısıtlamayı fırsat bilip alışverişini yapıp köylerine doğru yola koyuldu.
Şu anda bayağı bir trafik yoğunluğu var.
Çok yoğun, gerçekten çok yoğun.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben aşağı Kiltepe'ye gidiyorum.
Alışveriş yapacak mısınız bugün peki?
Önceden yaptım, bu salgın dolayısıyla kalabalık olur diye önceden yaptım.
Nereye gidiyorsunuz?
Bahçeye gideceğiz inşallah.
Siz yasak öncesi köyünüze mi gidiyorsunuz?
Hı hı, evet.
Alışverişler yapıldı mı?
Alışverişi dün biraz yaptık.
Nereye gidiyorsunuz?
İtfaiyeye gideceğim.
Kamu kurum ve kuruluşlarının önünde oluşan kalabalıkta dikkat çekti. Kısıtlamanın son saatlerini fırsat bilen Malatyalılar mesai bitimine kadar işlemlerini gerçekleştirdi.
Kısıtlamanın son saatlerinde kamu kurum ve kuruluşlarının önünde de uzun kuyruklar oluştu. Vatandaşlar son dakikaya kadar işlemlerini yaptırabilmek için sıraya girdiler.
Kısıtlama öncesi Malatya'da iğne atsan yere düşmeyecek yerlerden bir tanesi de pazar yerleriydi. Özellikle de ev hanımları 17 gün kaynayacak tencerelerini düşündü.
Neler aldınız?
Domates, biber, salatalık, portakal.
17 gün yetecek mi bunlar size?
Yetmese de marketten alırız.
Öncesi alışverişe mi çıktınız?
Evet, evet.
Neler aldınız?
Valla neler alak? Arım var, mum aldım. Ondan sonra daha alacağım, şey alacağım, bir şeyler daha alacağım daha yani.
Daha alışveriş sürecek diyorsunuz.
Süreceğim, bir göz gezdireceğim, alacağım.
Kısıtlama öncesi değil mi?
Kısıtlama öncesi bir de memlekete gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Kahramanmaraş'a.
Maraş'a gidiyorsunuz. Evet. Tabii kısıtlamayı memleketinizde mi değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Kısıtlamaya denk gelen bayram alışverişini yapan vatandaşlar da vardı. Malatyalı vatandaş ayakkabı ve kıyafet ihtiyacını karşıladı. Özellikle tatlıcıların önünde oluşan uzun kuyruklarda dikkatlerden kaçmadı.